Bir şarkın olsun, senin olsun. Hayatına her giren insana bu benim şarkım bak diye dinlet. Bir gün o kişinin hayatından çıktığında bir radyoda denk gelirse seni hatırlasın. Tek bir parfümün olsun. Özdeşleşmek iyidir. Dünya bu. İlla ki tek sen kullanmayacaksın ya o parfümü. Öyle bir sana ait olsun ki bir yabancı da bile duysa acaba burada mı diye kokuyu dünyanın ta öbür ucundan hissetsin ve gözü seni arasın. Bir tane en yakın arkadaşın olsun. Sadece kötü günde değil, iyi günde de aradığın ilk kişi o olsun. Birlikte düşün, birlikte kalkın. Birbirinizi toplayın. Yaralarınızı sarın. Herkes gittiğinde şanssızlığınıza biraz gülün, biraz ağlayın. Bir tane çok büyük aşkın olsun. Rakıya bahane olsun. Bir dönem çok sevmiş ol, bir dönem nefret etmiş ol. Her şey küllendikten sonra tebessümle hatırla. Biraz da bir yanın acıyarak. O olsaydı nasıl olurdu acaba hayatım diye sorgulayarak. Artık hiçbir şey istemesen de başına bir şey gelse ilk ben koşarım diyecek kadar. Unutma, masallar mutlu sonla biter, efsaneler kavuşmamakla biter. Bir evlat edin, bir kedi olur, bir köpek olur. Ama olsun, kapılarını aç. Senden olmayan ama senin ilgine bakımına muhtaç olan bir kalp atışlarını elinde hisset. Bir canlının hayatını değiştirmek acayip bir şey. Birinin kahramanı olmak çok güzel bir şey. Bundan daha büyük fırsat olmaz. Bol bol kitap oku. Bir seni derinden etkileyene kadar. Oku, hep oku. Onu bulduğunda kimseyle paylaşma. O hikaye senin. Beğenmediğin sayfayı yırt, sevdiğinin yerleri yıldızla donat. Başucunda dursun. Belki bir gün biri gizlice o sayfaları keşfeder, kim bilir. Seni daha iyi tanıma imkanı olur. Salaş bir restoran edin. Patronundan garsonuna kadar tanı. Kafan mı bozuk? Mekanın dolu mu? Sana yer açacakları kadar müdavimi ol. Bir masan olsun hep oturacağın. Bir başına gitsen bile başına bir şey gelmeyeceğini bil.
Bir gün belki kapanır ya da yıkılır. Ama sen önden her geçtiğinde burada eskiden bir yerim vardı dersin. Bir hobin olsun kaçmak için. Hiçbir şey düşünmediğin, dünyadan uzaklaşabildiğin, onunla övün. En iyi yaptığın şey olsun. İnsanlar şaşırsın. Senin için çocuk oyuncağı olsun. Bir şey iste, imkansız olsun. Peşinden koş, yorul, defalarca vazgeç, defalarca dene. Susmanın çaresizliğini de yaşa, bağırmanın da çaresizliğini yaşa. Uykuların kaçsın, düşündükçe saç diplerin bile uyuşsun. Her neyse bu istediğin, aşk da olur işte. Bağrına taş bas gerekirse, yeter ki gece yatağına yattığında ben elimden geleni yaptım de. Bazen kazanamamış olsan da yapabileceklerin yalnızca sadece delice istemenin limiti. Bu zafer de çok güzeldir, emin ol. Vakit ayırdığın bir ailen olsun. Yarın öbür gün kaybettiğinde keşke daha çok vakit ayırsaydım demeyeceksin. Pişmanlık kötüdür. Bir daha asla geriye getiremeyecek gücü yok insanın çünkü. İşkence, kıymetini bil. Yarın ne olacağı belli değil. Kalp kırma. Sınırların olsun aşılmayacak. Duvarların olsun yıkılmayacak. Herkes bilsin, ona göre davransın. Bir alanın olsun, metrekaresi dert değil. Kapısını kapattığında gerçek sen olabildiğin, dört duvardan birinin dibine çöküp ağlayabildiğin, güçsüzlüğünü yaşayabildiğin, sonra daha güçlü kalkabildiğin, kalktığın yerden devam ettiğin. İnsan en çok kendini özlüyor çünkü. Bir sevdiğin olsun tabii ki. Belki hayallerindeki gibi olmaz koşullar ama bir şeyleri birlikte var etmenin tadı bambaşka. Para amaç değil belki. Evet, araç olsun mutluluğuna. Olmadığı zaman da elindekini cömertçe paylaşabilmelisin. En önemlisi onunla gül. Saatlerce muhabbet edebilmelisin. Birbirinize ulaşamadığınızda acaba başka biriyle mi diye değil, başına bir şey mi geldi acaba diye endişelen. İlişkini başkalarıyla kıyaslama. Biri sevdiğini çok söyler, biri daha çok gösterir. Sen de biri eksikse bu seni daha az seviyor demek değildir. Telefon karıştırmakla ömür geçmez. Bir insan bir şey yapmak isterse yapar. Kalbin temizse sen araştırmadan da soruşturmadan da senin karşına çıkar. Hiç korkma. Sonuna kadar güven. Bir gün kırılırsa kalp yenisini inşa eder. Ve en önemlisi ne biliyor musun dostum? Kalbini temiz tut. Çevreni de. Unutma, yaptığın her iyilik bir gün sana geri döner.
<laughs>